Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'ta TNT, yani çoklu TNT patlatacağız. Ben önceden TNT'leri hazırladım. Şöyle bir girelim. Niye girelim? Evet, şöyle. İnşallah kasmaz diye düşünüyorum. Evet, şöyle bir yer yaptım ben. Yalnız buranın yer altında da TNT var. Burada mıydı orası? Bakayım. Buralarda TNT vardı başka. Biraz daha sizde bir kat daha çekelim. Evet, şöyle boş yerlere dolduralım. Ben alttan patlatacağım, uzak yerden. Yani şimdi dibinden patlatırsak olmaz. Gidelim. Tablette mekanizma olsaydı mekanizmayla patlatacaktım. Ama redstone yani. Ama yok maalesef.
Ben diyorum yatak koyalım. Hemen yatalım. İşimizi sabah. Şuradan da güzel gözüküyor. İşimizi sabah halledelim. Biliyorum birkaç videodan beri hastayım. Dolayı zaten çekiyorum. Hadi de iyileşirsem yeni videolar atacağım. Sesim kötü geliyor olabilir. O yüzden özür dilerim. Ben şöyle kule gibi bir yerde patlatayım. Veya böyle patlatalım. Evet arkadaşlar, büyük an. O uzaklaşayım ben. Oo. Dünya kasmaya başladı. Hatta çok fena kasıyor. Oh. Biliyorsunuz bir de böyle sınırlı yer var. Küçük bir yer. Dibine kadar patlattı. Oo. Evet. O bitti ve evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Dünyada resmen bir şekil yarattı. Şöyle sanki tam şöyle yürüyen bir şey gibi oldu şuralara ayaklar. Çok fena oldu. Bir dakika, şurada da bir TNT kalmış, onu da patlatayım. Yazık olmasın. Ya o kadar TNT patlıyor, bir bu patlamıyor. Evet, gördüğünüz üzere burada şöyle normal yürümeye alalım. Çok büyük bir yer oluştu. Buraya bakalım. Şöyle havuz yapalım biz de. Şöyle koyalım. Şurası bir deniz olsun, böyle boş. Kayıkla yüzersin.
Evet, gördüğünüz gibi işte böyle koca bir delik oluştu. Yani işte çoklu TNT'nin etkisi bu oluyor. Ya şimdi zaten çoklu TNT'yi patlatmayı düşünüyordum. Bugüne nasipmiş. Şuraya suyla dolduralım ve videomuzu bitirelim. Bir de ben Survival'den bazı şeyler yaptım. Bayağı bir maden kazdım. Madende başıma çok talihsiz bir olay geldi. Survival'i kapattım. Demirler, yani dünyanın sonuna kadar bir yer kazdım sayılır. Yanlışlıkla oyundan çıktım. Sonra geri gireyim dedim. Madenin üstünden doğdum. Madeni kazmaya çalıştım. Gördüğünüz şu taşları kazamıyoruz. İşte bunlardan çıktı karşıma. Madenimi bulamadım. Çok üzüldüm ve survival'imi kapattım. Köy şeyinde oynuyordum. Seed olarak. Köyü de kaybettik. Bayağı bir kazdığımızda. O yüzden survival mahvoldu. Yani onun da videosunu atacaktım normalde. Şöyle de bir gösterelim size. Şurası kalmış. Onun da videosunu atacaktım ama işte öyle bir talihsiz olay gerçekleşti. Atamadım. En kısa sürede survival atacağım. Yani meraklanmayın. En kısa sürede survival atınca direkt yükleyeceğim. Evet, işte okyanus gibi bir yer oldu burası. Resmen okyanus abi. Yani böyle bir de değişik bir şekil aldı. Ben videoyu burada bitiriyorum. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Güle güle. İyi tatiller. Selimo.